Yozgatlar Federasyonu ve Yozgat Vakfı Genel Başkan Yardımcımız, hayırsever iş insanımız Ercan Doğan'ın yeni açtığı işletme ticarethanesindeyiz. Mikrofonu kendisine uzatacağız. Öncelikle yeni açmış olduğu bu ticarethane hayırlara vesile olsun, bereketi bol olsun diyoruz. Başkanım, biz sizi tanıyoruz. Bir de e, bizi takip edenleri kendinizi tanıtır mısınız?
Evet başkanım, ben Yozgat Çigerekliyim. Ee, dediğimiz gibi gençlik kollarımızdan beri toplumumuza hizmet eden bir kardeşinizim. İstanbul'daki Anadolu Köy Dernekleri Federasyonu Başkanlığı yaptım beş yıla yakındır. Çakırköy Derneği Başkan Yardımcılığı yaptım dört beş yıldır. Şu anda da halihazırda sizin de dediğiniz gibi Yozgat Vakfı ve Yozgat İstanbul Yozgatlılar Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Yani Yozgat'ın ta kendisiyim diyelim. Kıymetli hemşerilerimize hizmet etmekten büyük gurur duyuyoruz yıllardır sivil toplum örgütleri adına. E, mesleki anlamda da bu otolastik işine girmeyi e, Rabbimize nasip eyledi. E, burada işte bu işletmeyi açtık. İnşallah Allah utandırmaz. İnşallah güzel şeylere vesile olur. Bu anlamda halkımıza hizmet etmek için bu mesleği de icra etmeye çalışacağız. İnşallah siz değerli dostlarımızı, hemşehrilerimizi çayımızı içmeye, kahvemizi içmeye bekleriz. Bizi yalnız bırakmayacaklarına inanıyoruz. Yani e, sivil toplum örgütlerindeki olan hizmetimizi de ticari anlamda da e, yürütmeye çalışacağız. Elimizden gelen her türlü e, kolaylığı, her türlü maddi manevi imkanları da sunmaya çalışacağız. Tüm hemşehrilerimize, tüm vatandaşlarımıza, tüm komşularımıza diyoruz. Kaliteli hizmet vermek adına, ekonomik hizmet verebilmek adına, güvenilir hizmet verebilmek adına burada kıymetli komşularımızı, müşterilerimizi, hemşehrilerimizi, dostlarımızı bekliyoruz inşallah efendim. Teşekkür ederim. Biz burada binek arabadan tut kamyona, tıra kadar, kepçeye kadar her türlü ağır vasıta araçların e, sıfır lastik e, satışını yapıyoruz. Tamiratını yapıyoruz, işte balansını yapıyoruz. Akü satışımız var. İşte malum soğuk havalar, hava geldi işte orada e, ya silecek suyu satıyoruz. İşte antifrizdir, e, motor yağıdır. Bütün imkanlarımızı sunuyoruz. İnşallah daha da güzel imkanlara sağlayacağız. Şu an bu anlamda hizmetimiz e, bu anlamda devam ediyor. İsterseniz beraber gezeriz. Orada siz daha iyi e, kıymetli komşularımıza göstermiş olursunuz değerli abi.
Başkanım, gezmeden de burada Yozgat'ımızın birbirinden değerli başkanlarımız var. Kimler bizi dışarıda karşılıyor?
Evet, e, çok teşekkür ederim uyardığınız için. Bugün de e, ayrıca evet dediğimiz gibi bu yirmi yıldır, yirmi beş yıldır gençlik kollarından beri hizmet etmekten gurur duyduğum toplumun kıymetli temsilcileri beni hiç, bizleri hiç yalnız bırakmıyorlar. Her gün e, ziyaretçilerimiz geziyor, dernek başkanlarımız bize yanımızda destek olmaya geliyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün de evet dediğiniz gibi e, Arpaçköy Dernek Başkanımız Yalçın Başkanımız burada. Dikirköy Dernek Başkanımız Ekrem Başkanımız burada. Çeltekköy Dernek Başkanımız Hayret Hayrullah Başkanımız burada. Avcılar Yozgatlılar Dernek Başkanımız Yasin Altuğ Başkanımız burada.
Karaağaç Dernek Başkanımız, e, Abdurrahman Başkanımız burada. Ferhat Başkanımızın da selamını aldık bugün. E, Körpınar Dernek Başkanımızın. Siz kıymetli basınımız olarak bugün yalnız bırakmadınız. E, onlar da dışarıda çay içiyorlar sağ olsunlar. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. O anlamda da hatırlattığın için teşekkür ederim abicim. Sağ olasın.
Başkanımızın yeni açtığı ticarethaneyi bir gezelim.
Burası muhasebe odamız başkanım.
Muhasebe odası.
İşte müşterilerimizi burada karşılıyoruz. Bakın tekrar daha da yenileyeceğiz. Yeni masalarımız gelecek başkanım. Burada müşterilerimizi karşılıyoruz.
Allah hayırlı nasip kısmetler versin.
Burada e, lastik reyonlarımız buralarda daha kaliteli lastik yıpranmaması adına özel reyonlar yaptık başkanım. Başkanım, jantlar koyacağız başkanım buraya.
Jantlar.
Başkanım dediğimiz gibi binekten kamyona, kamyonete her ebattan lastiklerimiz mevcut. sıfır iki bin yirmi beş model müşterimize en kaliteli, en sağlam, güncel marka lastikleri satmak adına. Burada başkanım demin bahsettiğimiz gibi iş makineleri lastikleri, kepçe, tır lastikleri, bütün her ebatta lastiklerimiz burada mevcut kıymetli başkanım. Şöyle bu tarafta çekebiliriz sevgili başkanım. Evet başkanım.
Çalışan personellerimiz burada. Dernek başkanlarımız da burada. Bugün Ercan Başkanımızı yalnız bırakmayan Yozgat'ın kıymetli değerleri.
Evet dernek başkanım, iki başkanım.
Sohbetiniz bol olsun. Başkanlarımızı hazır yakalamışken sıcağı sıcağına Yozgat'ımızın kıymetli değerleri başkanlarımıza da buradan mikrofon uzatacağız. Başkanım ben sizi tanıyorum ama bir kendinizi tanıtır mısınız?
Yozgat Sorgun Günyazıköy Dernek Başkanı Ekrem Akdeniz. Ercan kardeşimiz yeni bir yer açmış. Biz de o vesileyle kendisine hem hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak için hem de eş dostu buraya bekliyoruz. Kendisi e, bugüne kadar bize vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve de bundan sonra vereceğine inanıyoruz. Herkes yabancıya gitmesin. Kendi hemşerimiz, düğünümüzde, cenazemizde, bayramımızda, her şeyimizde bizim yanımızda. İnşallah biz de bundan sonra onun yanında olacağız. Tekrar hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım önemli bir konuya değindiniz. Kimisi Yozgat'a çıkıyor, kimisi de Yozgatlı'ya. İnce bir çizgi var. Bu noktada da Ercan Başkanımız gerçekten hem Yozgat'a hem Yozgatlı'ya sahip çıkma noktasında ben de kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü sosyal alanda daha önce birçok çalıştığımız, başarıya ulaştığımız, toplum adına yaptığımız projelerde hep imzası var. Burada da sizlerin huzurunda kendisine tekrardan teşekkür ediyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben iki senedir belki bu işin içindeyim ama ben belki de biraz da şansım otundan yana iki senedir tanımış olduğum bütün başkanlarım da dahil Esenyurt Avcılar bölgesinde olan bütün Yozgat Dernek Başkanları ve meclis üyeleri, bu işi yapan herkes e, şu anda taşın altına elini koymuş durumda. İnşallah hemşerilerimiz de bu insanların özverisini, e, gayretini göz önüne alaraktan bu insanlara destek olur, bizlere destek olur. Bu daha da büyür.
Yani böyle insanların kıymetini bilsinler. Böyle başkalarının kıymetini bilsinler. Biz onlar için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bak bugün buraya hayırlı olsuna gelmişsek yine onlar için gelmişiz. Çünkü ben Ercan kardeşime hafta içi de gelebilirdim. Başkanlarımız beraber olalım, beraber şey verelim diye her şeyde Yozgat'ı ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da öyle olacak. Kendilerine tekrar hayırlı olsun. Allah bol bereketli kazanç versin diyorum. Teşekkür ederim.
Amin diyoruz. Evet. Burada Hayrullah Başkanımız var. Başkanım, ben sizi tanıyorum. Oturun başkanım, daha samimi. Ercan Başkanım, çayımız yok ama. Evet başkanım, ben sizi tanıyorum. Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, ismim Hayrullah Bolat, Yozgat Çekerek Çeltekköy Dernek Başkanıyım. Ee, Ercan, Ercan Başkanımızın iş yeri açtı. Hayırlı olsuna geldik. Ee, Allah hayırlı müşteriler, bol kazançlar diliyoruz. Tabii ki Ekrem Başkan değindiği gibi Ercan Başkanımız hem federasyonda başkan yardımcısı, bir, bir de gece gündüz bizim derneklerimizi arayacağımız yirmi dört saat tek açık e, başkanımız. O yüzden de kendine teşekkür ediyoruz. E, bütün hemşerilerimizi, köylülerimizi de bu Yozgatlı e, hem de yakın köylümüz buraya bekliyoruz. Hayırlı kazançlar diliyorum tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Abi de bir tanıyalım. Başkanımız mı?
Ben e, Ercan Doğan'ın abisiyim. Başkanlarıma, değerli başkanlarıma bu nazik ziyaretlerinden dolayı, bu hayırlı olsun dileklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, bizlere güç verdiniz. Ercan kardeşimle beraber e, bu işi yapmaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de buradan Allah utandırmasın, hayırlı, bol kazançlı e, işler temennisinde bulunuyoruz.
Başkanım buralarda işte akü makü bir şeyler yapıyoruz. Burada dostlarımız var başkanım işte. Böyle böyle her türlü hizmet ediyoruz.
Böyle buraları da çekelim.
Başkan kıymetli dostlarımız bunlar da hemşehrilerimiz sağ olsunlar. Kırıkkale'li, Ankaralı Allah razı olsun. Her zaman yanımızda olan sağ olsunlar. Eksik olmasınlar.
Evet. Akü satışı.